Arkadaşlar merhaba. 18 Aralık 2022 Pazar günü Genel Piyasalar Teknik Analizi videoma hoş geldiniz. <clears throat> Her hafta olduğu gibi yine DXY ile başlayalım. Geçtiğimiz hafta fiyatlamalar nasıl oldu? Önümüzdeki hafta neler olacak? Olabilir. Onları değerlendirip başlıca faktörlere bakalım. <clears throat> Bu hafta bile farklı olarak ODAŞ bayağı bir ilgi görüyor bu sıralar. Yoğun bir hacim var orada. Vakit kalırsa ona da bakalım. O yüzden biraz hızlı olalım. Ne oldu? FED geldi geçti. Aşağı yukarı faizlerin çıkabileceği maksimum seviye 5-5.25 arası belirlendi. Fakat Powell'ın söylemindeki şahin ton bu sürenin uzayabileceğini, yani 5.25'e çıkacak. Hatta dot plot'ta görünüyor ki 6'ya çıkmasını söyleyen 2-3 tane üye de var. Burada ne kadar kalacak? Belki 2023 sonuna kadar kalacak. Ya da resesyon ayyuka çıkacak, ondan sonra geri dönecekler filan gibisinden. Yani gerilimli geçti, haliyle yatay aşağı piyasaları baskılamayı <clears throat> başardılar. Şu anda DXY nerede? Tam bir tepki noktasında. Haftalığa bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir yatay bölgesi var. Nereden başlıyor? 2015'lerden başlıyor. İşte bu parasal daralmayla birlikte FED faizleri artırınca Haziran 2022 gibi bu bölge yukarıya kırıldı. Ne vardı? Bir yatay alan katlama hedefimiz vardı 116. Oraya gelmeden 114.7'lerden döndü. Şimdi tekrar geldi. Bu bölgenin teknik açıdan ne olmasını bekleriz? Destek göstermesini bekleriz. En azından tepki vermesini. Yani burayı kıracaksa bile ilk gelişinde değil de bir tepki yükselişi ardından ikinci geldiğinde kırması daha mantıklı olur. İşte o zaman burada ne olur? Bir obo formasyonu falan oluşur. Ona göre piyasa pozisyonlanır. Şöyle günlükten bir kez daha bakalım. Peki bu aşağıya indiğinden nasıl emin olabiliriz? Bakın burada bir bölgemiz var. Şurada en son bir reaksiyon verdi. Pandemi öncesi 102.93'te. Haliyle bizim haftalık grafikteyiz. 50 haftalığın altında bir kapanış görelim. 102.6'nın altında. Burada bir haftalık kapanış gördüm. Artık bu yeniden bu banda girmiş olabileceğini söyleriz. Peki bunu temel açıdan ne destekler? Yani ne olursa bu olur. Bir defa FED artık faiz artışlarını tamamlamıştır. Sabit kalma sürecini tamamlamıştır. Artık faiz düşürmeye, belki de bu esnada Amerika'yı resesyona sokmuştur tüm dünyayla birlikte. Artık geri adım atmaya çalışıyordur. Piyasayı fonlamaya başlıyordur. Haliyle DXY geriye kaymaya başlamıştır. Şu anda bu seviyede miyiz? Hayır değiliz. FED hala devam edeceğim. Ben bu enflasyonu düşüreceğim diyor. Ülkeyi resesyona sokma pahasına. O yüzden ben bu hareketin kısa ve orta vade yeniden şu bölgeyi ziyaret edeceğini tahmin ediyorum.
Önümüzdeki en az 2-3 aylık zaman diliminde 108.74 civarını. Euro dolara bakalım. Euro dolarda ne vardı? Bir düşen trendimiz vardı. Bu trend kırıldı. Artık bu çizgiyi silelim. Tamam. Önce minör düşenimiz vardı. O kırıldı. Sonra majör düşenimiz de ya da orta düşenimiz de kırıldı diyelim. Asıl majör düşen noktamız şurası. 1.17'lerde karşılayacağız onu. Oraları görebilecek miyiz? Bilmiyoruz. Burada neyimiz var? Hedefimiz var. Şurada bir ters çanak kulp da denilebilir. Şöyle baktığında tobo da denilebilir. Yani şu derinliğin bir katlama hedefimiz var. 1.11 bölgesinde. Fakat artık yorgunluk sinyalleri gelmeye başladı. Bir düzeltmeye ihtiyacı var herhalde oraya gitmeden önce. 200 günlüğün üzerine attık. Şurada bir boyun bölgemiz var. Oraya tekrar ziyaret edebilir miyiz bilmiyorum ama edilebilirse buradan bir satış geleceğini tahmin ediyorum. Öncelikle 1.07'den bir kez daha aşağı verip buradan toplanması daha mantıklı olur gibime geliyor. Yani şu şekilde bir hareket görürsem benim için güzel olur. Şöyle olur, şöyle olur, şöyle olur, şöyle gelir. Buradan tekrar yukarıya devam eder gibisinden bir hareket bana mantıklı olur gibi geliyor. Daha dursun, takip edelim haftaya ne yapmış. Sterlin'e bakalım. Sterlin aynı şekilde burada bir gramofonu vardı. Bu gramofon aşağı kırılmıştı. Pullback'ini yaptı. Tekrar satış geldi. Ne oldu? Önümüzdeki hafta muhtemelen bu çizgiyi kaldırırız demiştik. Nitekim öyle oldu. Bunu artık kaldıralım. Bu çizginin bir hükmü kalmadı. Artık burada tabandan kalkış formasyonlarını konuşacağız. Şurada bir derinliğimiz vardı. Bu derinliğin neydi? Katlaması 1.31'e denk geliyordu. Aşağı yukarı şu trendin de direnç seviyesine geliyor. O yüzden sterlinde buraya yavaş yavaş gideceğiz diye tahmin ediyorum. Tabi aralarda düzeltmeler olacaktır. Bunları alış fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. Eğer işte Euro'yu satarlarsa DXY bir harekete geçerse bunu da muhtemelen yeniden şu bölgeye doğru çekerler. 1.174'e göre buralarda alış pozisyonu aramak mantıklı olacaktır. Dolar Türk Lirası'na bakalım. Dolar Türk Lirası'na söylenecek bir şey yok. Yatay hareket devam ediyor. Burayı tutuyorlar. Merkezin müdahalesiyle piyasaya dolar satarak bakalım ne kadar devam edecek. Burada da hedefimiz neydi? 20,48'di. Euro Türk Lirası'na bakalım. Euro Türk Lirası Euro dolara karşı değerlendiği için <clears throat> ve özellikle de Euro paritesine, Euro Türk Lirası paritesine dair bir müdahale olmadığı için burada biraz daha teknik çalışıyor. 20 günlüğün üzerinde hareket ettiğini görüyoruz. 20 günlüğe yaklaştıkça alıyorlar. Haliyle burada yakın desteği 19,52 olarak görebiliriz. 19,52'den yeniden bir alıcı gelip yukarıya itekleyebilir. Buradaki de yakın vade hedefimiz 20,60. Takip etmemiz gereken orta vade trend çizgimiz ise şu. Şunun altına kaydığı zaman bırakmak gerekiyor.
Brent ham petrollerindeyiz. Brent ham petrolleri ne yaptı? Şurada bir çift tepemiz vardı. Bu çift tepenin hedeflerini almıştık geçtiğimiz hafta. Bu 0,786'nın da altına düştü. Selçuk Yöneçler Hoca ne der? 0,786'nın altına düştükten sonra artık ondan hayır gelmez. O muhtemelen biri, hatta 1,272'yi bile görebilir. İnşallah görür ve enflasyon belasından da kurtulmuş oluruz. Şu anda günlük grafiğe baktığımızda <clears throat> 20 günlüğün altında olduğunu görüyoruz. 20 günlüğe 1'deydi. 2 günde tekrar satış geldi. Haliyle burada orta vadeli satışların devam etmesi durumunda 74,88, hemen altında da 73,78 bölgesi var. Buralarda bir alıcı beklemek gerekiyor. Eğer burası ziyaret edilirse kısa vade için. Orta ve uzun vade artık dipler birbirinin altında geldiği için satış baskısının kalktığından söz edemeyiz. Hatta şöyle bir çizgi de çizip yeniden long pozisyonu nerede ararız diye soracak olursanız, eğer şu çizginin üzerine atarsa ondan sonraki geri kaymalarda long pozisyon aramak daha mantıklı olur. Amerikan ham petrollerine bakalım. Amerikan ham petrollerinde şöyle bir çizgi çizmişiz geçtiğimiz hafta. Demişiz bir tepki yükseliş olabilir. Satış gelir, şuralardan alırlar diye. Bakalım öyle gelişecek mi? Ona paralel gitmiş gibi sanki gelmiş. 2 günde satmışlar. Bakalım burada şuradaki dalga boyunun 1.618'ine kadar gelip 65,42 ziyaret edilecek mi? Doğalgazda da çizgilerimizi çizmişiz. Demişiz ki bu bölge 1, 2, 3 kez ziyaret edildi. Bu tepki yükselişinden sonra artık burada belirgin satıcılar gelebilir ama nereden gelebilir? Şu noktadan gelebilir. Tekrar alırlar, buradan satarlar ya da buradan aşağı kırılır demişiz. Şu çizgi iptal olmuş gibi görünüyor çünkü üstüne çıkmış. Artık şuna bakalım. Bakın şuraya kadar yükselmiş, bir tepki gelmiş. Buradan belki bir kez daha alıp şu bölgelerden satabilirler. Bunu takip edeceğiz. Bakalım eğer yeniden 200 günlüğe kadar dayayabilirler mi? Son bir alımla onu takip edeceğim. Eğer 7,22-25 arasına gelirse buradan kuvvetli bir satıcı bulunabilir. Şu boyun bölgesini kırdıracak, dalgayı başlatacak yani bir satıcı gelebilir. Bu senaryo ne zaman iptal olur? Bu senaryo birazcık stopu uzun olur. 8,1'in üzerinde haftalık kapanış geldiği zaman o senaryo iptal olur. Riskli bir işlemdir ona göre. Ons altın güzel direndi FED'den sonra. Burada bir hedefimiz var. Şuradaki derinlik kadar 1836. 200 günlüğün üzerine hala çıkmaya çalışıyoruz. Kaç gün oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 işlem günü olmuş yani. Hafta olarak baktığınızda 2 haftayı geçmiş. Bu haftayı da böyle bu arada bitirirse 3 hafta olmuş olacak. Haliyle bir filama görünümü ortaya çıkacak. Yeni yüksek hedefler belirecek gibi geliyor. Bakalım buradaki durgunluğun yukarıya patlama ihtimali var.
1836 gelirse bunu birazcık sündürebilirler 1842'ye kadar. Şu bölgede short pozisyon bakacaktır piyasa diyelim. Şöyle şuraya da işaretimizi koyalım. Stop ona göre yakın olur. Stop olursan ne olur? Bu hareket 1876'lara kadar da devam edebilir. Gram altın Türk lirasındayız. Gram altın Türk lirasında söylenecek bir şeyimiz yok. Şu kırmış olduğu bölge 1058 bölgesi bir kez ziyaret edildi. Alıcı geldi. İkinci kez ziyaret edildi. Yine alıcı geldi. Burada işte yatay yukarı hareket devam ediyor. Burada kısa vadeli hedefimiz 1122. Orta vadeli hedefimiz ise 1184 olacak. Ons gümüşe bakalım. Ons gümüşte işaretlemiş olduğumuz bir nokta vardı. Şuradaki Tobo'nun hedefi. Oradaki Tobo'nun hedefi alınır alınmaz buradan sert bir satış geçti. Hatta buraya noktasını da koymuştuk. 24,12. Bakın 24,12 ziyaret edildiği gibi satış gelmiş. 4 saatlikten daha net görebiliriz. Nokta atışı gibi bir işlem olmuş yani. Hem TP'sini almış. Short işleme girmek isteyen varsa ona da kazandırmıştır diye tahmin ediyorum. 24,12 nereye gelmiş? 22,57 yani 1,5 dolar kadar düşmüş günlük. Ama burada hatta yukarı itkinin kapandığından söz edemeyiz. Dalga yapısına bakıyoruz. Bir dalga yükseliş, 2 yükseliş, 3 yükseliş. Şimdi eğer şu bölgenin altında bir kapanış gelirse, 22'nin altında bir kapanış gelirse tepki yükselişlerinden sonra short pozisyonlara bakılır. Aksi belirtilmediği sürece yön hareket yukarıdır. Burada ne var? Gram, gümüş, Türk lirası. Burada da durum aynı şekilde. Burada bizim kısa vadeli hedefimiz işte 14.67, 15.15 arası. 14.67 bir Fibonacci düzeltme seviyesi. 15.15 ise şuradaki yatay alanın katlanma seviyesi. Geri alımı, geri çekilmelerde ise yakın destek noktamız 13,14'tür. Kısa vade yatırımcılar için alım seviyesidir yani. BIST 100'e bakalım. BIST 100'de yukarı itki devam ediyor. Bir uyumsuzluk var günlük grafikte. Nereden başlıyor? Şuradan başlıyor. Hemen onu bir belirtelim. Acaba bir satıcı mı geliyor? Bakın. RSI düşerken fiyatlanmış. Aynı seviyeden fiyat yükselmiş. Yani bunun organik olmadığını gösteriyor bu yükselişin. Haliyle bu ya buradan RSI düzelecek ya buradan fiyat düzelecek. O yüzden satıcının gelme şansı var ya da yeni pozisyonlar için düzeltmenin gelmesini beklemek, bu uyumsuzluğun gitmesini beklemek gerekiyor. Buraya biraz daha yakın plandan baktığımızda şurada bir yatay bölge oluştu. 4 saatle geçelim burada şöyle.
Şurada bir yatay bölge oluştu. Bu yatay bölge ikinci ziyaretini güçlü bir şekilde geçti. Pullback'ini yaptı. Alıcı geldi. Bir kez daha yaptı. Bir kez daha alıcı geldi. Yani bu bölge iki kez ziyaret edildi. 5092 ve alıcı geldi. Ne olur? O zaman biz burada bir çanak katlama hedefi görürüz. O da 5476 olur. Bakalım oraya gidebilecek mi? Yoksa gidemeden yeniden bu alt kanala mı sarkacak? Yakın destekleri gördüğümüzde ise geri çekilmelerde ne yapacağız? 20 günlük ortalamaya bakacağız artık. 4966 diyelim. 4966, hatta trend de bozulur. Ne olur? 4900. Yani 4900'ün altında işler birazcık tatsızlaşabilir ama oraya kadar sarkmadığı sürece bunun teknik olarak hedefinin 5476 olduğu görünüyor. Günlük grafikteyiz. S&P 500'deyiz. S&P 500 ne yaptı? Dayanamadılar. Yani piyasalar yükselmeye hazırlanmıştı. Önce resesyon haberleri geldi. Ondan sonra FED gününde de Powell'ın şahin konuşması ve metinden cımbızlayarak çıkardıkları birkaç şahin ifadeyle piyasayı satışa geçirmeyi çevirdiler. Burada ne oldu? FED günü bir hedef alındı. İşaretlediğimiz bir nokta vardı. Buradan satıcı gelmesini beklediğimiz. Oradan güzel bir satıcı geldi. Trend de çalışmış oldu. Üzerine kapanış gelmediği için şunun. Düşen trend altındayız hala. Burada ne oldu? Bir çanak kulpumuz vardı. Kulp katlanmış oldu. Yeniden aşağı geldi. Çanak katlanma hedefimiz ise 4321'deydi. Şimdi bu başka bir bahara kaldı. Şunları silelim. Şöyle. Artık burada Fibo'muzu da geri çevirdik. Şimdi ne oldu? Şu bölgede %50 geri çekilmesini yapmış olacak. Eğer satışların devam etmesi halinde ise 3739'da da bu son şu yükselen dalganın 0.618 geri çekilmesini yapmış olacak. Yani buralar artık projeksiyona bakmak lazım. Yani borsalar genellikle 5-6 ay sonrasını hesaplarlar. Eğer 5-6 ay sonrasında Fed'in faiz yükselişini bitirip artık piyasaları fonlayacağını düşünüyorlarsa artık buralardan almaya başlayacaklardır. O yüzden ben buralarda short pozisyon takip etmek yerine piyasanın momentumunu takip ederek mal toplamayı daha mantıklı görüyorum. Nasdaq. Nasdaq'ta stopladık arkadaşlar. 4 saatle geçelim. Yani stopladık derken altına indi. Yeniden bir alıcı geldi. Bakalım satış dalgaları devam edecek mi? Eğer piyasa buradan dönerse alıcısına hayırlı olsun diyeceğiz. Yok, eğer satışlar devam ederse ise güzel bir stop olmuşuz diyeceğiz. Yani pozisyonun hikayesini anlatmak gerekirse artık enflasyon düşmüştü. Fed'in amaçlarına ulaştığını artık ve artık bir gevşemeye başlayacağını düşünerek pozisyona girdik. Piyasada o şekilde düşündü. Tam işlem harekete geçti. Şuradaki yatay alanın katlaması kadar da bir hedef koymuştuk. Makul bir hedefti. 12.800'dü. Ondan sonra ne yaptılar? Bir anda piyasayı tersine çevirmek için önce bir resesyon haberi yaydılar. Herkesi galeyana getirdiler. Onun üstüne de Powell hazır yükselmiş, primlenmiş piyasayı gördüğü için birazcık şahin konuşayım, dengeleyeyim piyasayı, enflasyonu. Çünkü piyasaların yükselmesi enflasyonun da tırmanması demek. O şekilde bir dengeleme yoluna gitti. Yani her zaman dengeler zaten Powell. Yani eğer çok diplerdeyse çıkarır, çok yukarılardaysa bir şekilde şahin konuşarak onun aşağı baskılanmasını sağlar. Ama Nasdaq o kadar primlenmemişti. Yani burada asıl ekmeği Dow Jones yemişti. <clears throat> Hala o tarafta da ciddi bir satış yok. Neyse biz Nasdaq'cıyız. Eğer burada gerek gelirse yeniden alıcı olacağız. Hatta bir alış pozisyonu şimdiden yerleştirelim. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Nerede alış pozisyonları? Şurada mı? Alış pozisyonu. Bir şurası var. Şöyle eğer gelirse. Şimdi şuradan tepki almış, buradan tepki almış. Bunun stopu birazcık uzun oluyor. Şöyle oluyor. Yani bu uzun stoplu bir işlem. O zaman TP'sini uzun tutmak lazım ya da lotu çok düşük girmeniz lazım. Ya da attığım taş ürküttüğüm kuşa değmeyecek diyorsanız, piyasayı iyice gerebileceklerini tahmin edebiliyorsanız asıl işleme giriş noktası burası. İnşallah buraya kadar satarlar da buradan yeniden giriş yaparız. Bu da 10.816'lar yapıyor. Gelir mi buraya kadar? Biz stop ettiyse gelmesi beni sevindirir yani. Hazır stop olmuşum. Şunun altına da stopumu koyarım. Bu seviyenin altını da artık göstermemeleri lazım yükselirse diye. Eğer zaten bunun altını göstereceklerse bu birkaç dalga daha devam edecek demektir. Yani koyduğumuz stoplar bu şekilde mantıklı olmalı. Yani stop olduğumuza değmeli. Stop olduk ama piyasa aşağı devam etti demeliyiz yani. Mesela burada hikayemiz ne? Stop olduk ama resesyon haberleri çıktı. İşte Powell öyle konuştu, bilmem ne yaptı. Bir şekilde düşük gelen enflasyonun havasını kaybettirdiler piyasada. Makul bir gerekçemiz var. Girişimizin de gerekçesi var. Stop olmamızın da açıklaması var. Haliyle buraya gelirse de ben burada stop olursam üzülmem. Yani zaten bu şekilde deneyerek bulunur pozisyonlar. Yani hiç kimse size artık buradan piyasa dönecek demez. Burada stop olursun, aşağı inersin. İşte ne bileyim şuradan bir giriş yaparsın. Bunların bir tanesini yakaladığında senin 10 tane stopunun karını getirir. Bu şekilde bir stratejimiz olmalı. Yani normalde makul bir trader'ın sık işleme girmemesi lazım. Ama girdiği işlemlerde de az zararlı, mesela 5-6 tane stop olursun, 1 TP alırsın. 5-6 stop olursun, 1 TP alırsın. Ve Genel olarak kasam büyüyerek devam eder. O yüzden makul ve az ölçüde stop olmak iyidir arkadaşlar. Hem kendinizi terbiye etmenizi sağlar hem nerede hata yaptım diye üzerine düşünürsünüz ve bir sonuç çıkarmaya çalışırsınız. Neredeyiz? Dow Jones'tayız. Dow Jones'ta da şeyimi çevirdim. Fibo'mu çevirdim. Ne yaptı? 0,236'nın altına sarktı. Burada da önemli bir noktamız var. Hem 0,382 var hem de şey var. 200 günlük ortalama var. O yüzden bunun altına sarkarsa burada satışlar sertleşebilir. O yüzden şuraya bir işaret koyalım. Bu bölge kritik olacak Dow Jones'ta önümüzdeki hafta. Sürem bitiyor. Bu hafta bir ikinci videoda çekelim. Çünkü şeyleri de göstermek istiyorum. Ethereum'u, işte kriptoları ve bizim borsadan şeye bakalım. Sasa'ya, Hektaş'a ve Odaş'a bakalım. Bir ikinci video bu hafta çekelim. İkinci videoda görüşmek üzere. Yatırımlarınızda başarılar.